Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda while komutunu e, konu alacağız. While komutu e, genellikle sonsuza kadar gider ve bunu durdurmak için belli bir şeyler e, bir aralıkta vermemiz gerekir. Hemen mesela örnek olarak benim adım Batuhan. Bundan dolayı ben B harfini verdim. Dedim ki şöyle B kaça eşit olsun? sıfır eşit olsun. Sonra while döngüsünü yazdırdım. Dedim ki B e, kaçtan küçük olsun? elliden, e, hatta elli birden küçük olsun. İki nokta üst üstüne. Ondan sonra print. Dedim ki e, benim B komutumu yazdır. En sonunda B kaçarlı kaçarlı artmasını istiyorum ben. E, ikili artsın. B eşittir iki dedim. Bakalım çalıştıralım. Kaça kadar gidecek? Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. Çünkü B'yi sıfır verdik. While döngüsüyle e, B elli bire kadar ikili ikili artacak şekilde ilerlemesini istedik ve doğru yaptık. Hemen geçelim ikinciye. sıfır yazıncaya kadar girilen sayıların toplamını bulan program yapınız. Bunu Mehmet Emin hocamız e, sayesinde e, öğrendim. Hemen bunları deneyelim. Dedim ki hemen printimizi yapıştıralım. Ve çıkmak için sıfır giriniz. Enter'ladım. Hemen sayıyı eşittir none dedik. Dedik ki toplam kaça kadar olsun? Tabii ki de toplama şeyi sıfır. Hemen while komutumuzu yazdık. While sayı dedik. Burada kaça kadar eşit olmasını istedik? Sıfıra kadar. Ama unuttuğumuz nokta var. Şurasında iki nokta üst üste olacak ki while, if, el, e, elif, else komutlarında bunları yazmak zorundayız. Sonra sayımızı e, e, kaça kadar hani toplamasını istediğimiz için tabii ki de int parantez içinde input, tekrar parantez açtık ve buna sayı dedik. Hemen enterlıyoruz ve toplamını, yani toplam eşittir toplam artı sayı. Bu kadar basit. Ondan sonra asıl şeyimiz print komutu ile dedik ki toplam eşittir, boşluk kalsın ve Toplam dedik. Bakalım, çalıştıralım. Çalıştırdık. Çıkmak için sıfıra giriniz. Şimdi kaç sayı yazalım? Mesela seksen beş enter'ladık. Ve bir komutu yanlış yazdığımızdan dolayı e, bu komut galiba toplam komutu diyor. E, sayı. Aynen, şuradaki sayı değil sayı olacak. Çok kusura bakmayın. Tekrardan şey yaptım. Siz sakın bu hataları düşmeyin. seksen beş dedim. altmış beş dedim. on dedim. Ee, ve sıfır dedim. Bakalım topladığı kaç buldu? yüz altmış buldu. Cidden yüz altmış mı acaba? seksen beş artı altmış beş yüz elli yapar. on da yüz altmış yapar. Ve sonucu doğru bulduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.